Şimdi başlıyoruz. Teemo'muzu aldık. Bu videoda sadece bekleme süresi itemleriyle birlikte Teemo oynamaya çalışacağız. Mesela Liandry'nin eziyetini almayacağım çünkü bekleme süresi vermiyor. İlk itemde Nashor'un dişini almayı düşünüyorum. Luden'in feryadını alırız, Lich puanı alırız. Ama dediğim gibi sadece bekleme sürelerini alacağız. Hızlıca şuradaki totemi kıralım, sonra koridora gidelim. Karşımızda da Garen var bu arada. Başlangıçta try göstermişti. Daha sonrasında Garen aldı arkadaş. Oraya doğru bir gidelim. Hızlı mı ittirdi o? Güzel. Şöyle Q'yu vuramasın bana. Tutuşturunu bıraktı. Ben de bırakayım. Şöyle bir düz vuruş daha atsam. Yıldırım nasıl vurmadı ona? Güzel. Güzel hasar yedi. Ama o beni daha çok dürtüyor tabii ki de. Level farkı da var. Ne yapacağız? Biraz safe bekleyelim. Garen'e karşı her türlü oynarım diye düşünüyorum bu arada. Çok büyük bir problem yaşayacağımı zannetmiyorum. Buraya doğru gelirse onu oynayacağım. Şöyle bir Q'yu vuralım. Minyonlar üzerime geldi. Şu minyonu kaçırmasam iyiydi bu arada. Şunu kaçırmayayım bari derken kaçırdık. Şuradan hemen eriğimizi yiyelim. Buraya gelirse direkt Q'yu kafasına yapıştıracağız. Şöyle. Şu arkadaki minyonu kaçırsaydı iyiydi bu arada. Şöyle yıldırımı çakalım. Kuleden de hasar yedi. Güzel hasar yedi. Sanırım burayı hızlıca ittirip base atacağım. Bu arada ilk itemde başka bir karar verdim. İlk itemde şey almayı düşünüyorum abi. Luden'in feryadını. Fizz bu arada bana yakın. Nerede Luden'in feryadı? Ver bakayım. Çünkü hedefim mayınlarla oynamak. Derken Wukong ne yaptı? Tamam. Oraya gitmeyeceğim. Şurayı alalım. Fazla minyon kaçırmak istemiyorum. Çaldı. Yaratığı çıkardı mı? Çıkarmadı. Şu anda çıkarıyor. Çıkarsın, tamam. Çok büyük bir problem değil. Bu arada fazla minyon kaçırdı burada. Şöyle hafif canını azaltayım ki bana oynamasın. Kule altı deneyebilir çünkü. O potansiyel var Garen'de. Fena da oynamıyor zaten. Bu yüzden biraz temkinli oynamak zorundayım abi. Gel buraya. Yıldırımı da çaktık. Bir kere daha vurdum. Mis gibi yoluna bak bakalım. Böyle bir hata yapmasını tahmin ediyordum. Biraz erken oldu tabii ki de. Buraya hızlıca alıp base atacağım diye tahmin ediyorum. Mesela çizmede de mana çizmesini almayacağım. Bekleme süresi çizmesini alacağız. Acaba Fizz falan bana geliyor mu? Hiç haritaya bakmak aklıma da gelmedi açıkçası. Ya şurayı hızlıca ittireyim, sonra base atayım en iyisi. İttiririm diye düşünüyorum. Garen'in zaten sıçrası yok. Kaçarız.
Güzel. Mayını patlatması harika oldu. Geriye doğru çıkıp base'imi atayım. Şimdi şu Luden'in feryadının şeylerini alalım. Hatta çizmeyi de alalım şuradan. Ver abi. Hızlıca koridoruma gitmek istiyorum. Garen'in biraz olsun önündeyiz. Büyük ihtimalle bu arada mesela zırh çizmesiyle başlamış. Gereksiz. Karşısında Teemo varken AP savunma çizmesiyle başlaması lazımdı. Güzel hasar verdim. Aslında genel olarak güzel başladığımızı düşünüyorum. Abi burada olduğunu biliyordum bu arada. Yanlışlıkla hareket ettim öne doğru. Oraya mayın atıp öyle vuracaktım ona çünkü. Şuraya bir mayın atalım. Fizz her an bana gelebilir gibime geliyor. Sıçram da yok. Yani sıkıntı oluşturabilirler. Bravo. Sağ olsun. Bizim mid nerede? Ölmüş. Kaça kaç oynuyor? 1-1-1. Şimdi Aurelion Sol bana bir ulti yapıştırsa Garen keser. Bu yüzden temkinli oynamak zorundayım abi. Şuna da biraz hasar vereyim ki caydırıcı olsun. Yoksa beni kesebilir bu. Şöyle tutuşturumu da bıraktım ona da ölmeyecek sanırım. Canı bayağı az. Wukong bana yakın olmasına rağmen gelmiyor bile. Demek ki ben de bir yere gitmeyeceğim. Mis gibi mantık. Bak ölecek misin bir de? Ya git işine daha yani. Başta gelmiyor. Boş boş takılıyor. Gel şimdi de şey yapıyor. Şimdi Luden'in feryadını aldık. Sıradaki item ne olabilir diye düşünüyorum. Nashor'un dişini alalım. Sonrasında Lich Bane alırım. Sonrasında Vadi Yaran'ı kesin alırım. Bu da yetenek hızı veriyor. Şu itemi almayı düşünmüyorum. Çünkü yetenek gücü olarak beni kısıtlayacak. Morellon alırım. O da yetenek şey veriyor. Yetenek hızı veriyor. Seri bir şekilde de şeyi döneriz. Şimdi biraz gelsinler bana doğru. Sıçram var. Biraz rahatım bu konuda. Sıçram oldu. Abi bir dakika sal beni. Şöyle bir yıldırımı çaksam ona güzel. Güzel hasar veriyoruz abi. Tamam. Sıçra attı. Biraz düz vuruşlarıyla yoralım. W'sunu attı. Bu arada çok minyon kaçırdı ve ben gittikçe bu farkı açıyorum. Şöyle vurabildiğimce vuruyorum gördüğünüz gibi. Şuradan ben çıkaracağım yaratığı. Tutuşturu geçsin. Yaratığı çıkartayım. Hadi abi. Şimdi benim tutuşturum var. Bu açıdan avantajlı bir konumdayım. Şu an tek avantajlı olmadığım nokta manamın olmaması. Bir dakika şuraya bir mayın atacağım önce. Aurelion Sol yine bana geliyor.
Güzel. Şu eriği yemek istiyorum. Burayı hızlıca ittirmek lazım bence. Şu mayını patlatmayayım. Şöyle önde tutayım. Abi patlayacak zamanı buldu. Wukong alamete girdi. Ben kuleye vuracağım biraz. Neden gitmeyeceğim? Çünkü <laughs> o Garen'e gelmeyince. Ben böyle şeyleri önemserim abi. Garen'i mesela kesme ihtimalim vardı. Gelmedi. Tilt oldum adama. Tamam. Mesela benim koridora salmaz diye düşünüyorum. Şu kenardan kenardan gidebilir miyim? At ki onu. Boşa gitsin. Mis gibi. Tamam, canı az zaten. Şuraya alıp bir base atalım. Aa, yaratık çıkmaması lazım ya. Mana konusunda şu anda sıkıntı yaşadığımdan dolayı hemen şurada bir base atacağım. Şimdi seri bir şekilde koridora gitmek istiyorum. Nashor'un dışından sonra Vadi Yaran'ı alırım. Sonrasında Lich Boğan'ı alırım. Sonrasında Morellon. Sonrasında bilmiyorum. Bir tık aklım karmaşık item konusunda. Abi biliyordum çıkardığını da. Tutuştur bıraktı bana. Şöyle biraz hasar vereyim ki kule altı denemesin abi. Tamam, bana gelemez. Şunu bir alalım. Base atıyormuş gibi yapayım. Oo güzel. Sıfır can. Canımız sıfır. Şuraya bir mayın dalgası yükleyeceğim. Yok, kesemeyiz onu. Canım çok az çünkü bana dönüp vursa kesecek. Takıma baktığımda takımın durumu gayet iyi. ADC 3 kere ölmüş sadece. Ama gold olarak iyi bir durumda. Bu da önemli. Bu arada onun kulesini açarsak harika olur benim için. Şöyle bir Q atayım. Kim geldi? Sol geldi. Şöyle biraz dürtelim. Aa, Aurelion Sol'un ultisine oturdum. Bu bayağı kötü oldu. Rakip bir anda geldi. 4 kişi. Hızlıca solaya gitmek istiyorum. Çünkü Garen'in o kuleyi açmasını kesinlikle istemiyorum. 6900 gold'uz. Geride değiliz. Gayet güzel bir durumdayız diyebilirim bence. Rakibe baktığımda da genel olarak çok kasmış birisi yok. Sol biraz bizim önümüzde. Onun harici iyi bir durumda değil gibi duruyor. Şimdi şuraya bir mayın. Buraya bir mayın. Bir daha öyle 4 kişi geldiğinde anında fark edeceğiz. Derken Senna. Ne alaka ya?
Burayı kesin açacaklar. O yüzden saldım. Sen nasıl olmasa oynarım da. Şu anda bizi kesebilir. Şu Fizz'e gitsek nasıl olur? Geri zekalı ya. Geri zekalı. Al illa ağzımı bozduracak beyinsiz adam ya. Ne diyebilirim ki buna? Şimdi Wukong sayesinde öldük sağ olsun. Ufak bir hakaret de yedi. Solo'ya doğru gideceğim. Beni boş yere adamların kucağına attı ya. Şuraya alacağım. Şu pink totemlerini kıralım. Şunu bir alalım. Şuna da bir Q atıp şuradaki yaratığı çıkartayım. Kuleyi açmak istiyorum çünkü artık. Şöyle biraz mayın döşeyelim buralara. Zaten amacım mayınımı güçlendirmek abi bizim bu maçta. Şu kuleyi açtık mı açtık. Gayet güzel. Şuraya da bir mayın. Garen gelse bile göreceğim onu. Bak şu anda burada bir yerde. O problema. Şöyle dursam görecekler mi bakalım. Biraz daha bekleyeyim. Güzel. <laughs> Kimse görmüyor. Gayet güzel. Benim mayınlara da oturuyorlar. Ama hala riskli mesela. Şu anda nerede Fizz falan onları bilmiyorum. Şu mayın dalgası geçince bir dakika şuraya bir mayın atayım. Şöyle bir mayın atayım. Şöyle de bir mayın atayım. Şu anda base atmak zorundayım bu arada. Bizimkiler ne yapıyor orada? Güzel. Benim açımdan güzel tabii ki de. Buraya açtılar. Bir kule daha açtırmam. Tamam. Sıçrayı mecburen attım. Yakalasalar keseceklerdi çünkü. Güzel. Sen ne ya? Onları yakalayamayız ki. Şöyle ne yapacağım ben? Kendimize güzel bir mayın bölgesi oluşturalım.
Öldüm. Öldüm. Bu biraz kötü oldu açıkçası. Şimdi hızlıca Baron'a doğru ilerleyeceğim. Baron'un orayı bir mayın tarlasına çeviresim var açıkçası. Oyundan bir tık düştüm ya. Ben öyle bazı maçlarda direkt tilt olabiliyorum. Bu maçta da bir tık tilt oldum. Özellikle Wukong'un beni <laughs> rakibin üstüne atması bir tık gıcığıma gitti abi. Ya yine oynayacağız. Fitlemeyeceğiz tabii ki de ama bu durumu da düzeltmem lazım. Biraz gold farkını açmam lazım bence rakiple. Şuraya da bir mayın. Fizz buraya doğru geliyor diye tahmin ediyorum. En son üst tarafa döndü çünkü. Şöyle burayı hızlıca alacağım. Acaba üst kuleyi açabilir miyim? Tahminimce Fizz burada bir yerde. O yüzden temkinli oynamak zorundayım. Şimdi şöyle bir gidelim. Doğru tahmin. Atma ultini. Güzel. Ultisini attı. Mesela doğru tahmin etmeseydim ölüydüm şu anda. Fizz beni her türlü keserdi birebir de. Şurayı alıp çıkacağım ya. Bakalım bana oynayacak mı Fizz? Bir tık tilt oldu büyük ihtimalle. Ben de ama yapmam gereken en iyi şeyi yapıyorum yani. Teemo bu şekilde oynanınca zevkli. Wukong zaten ejderi tek başına alacak gibi duruyor. O yüzden gitmeyeceğim herhangi bir tarafa. Fizz de benim mayınlara oturuyor. Şöyle bir Q atayım. Şurada yaratık şeyi bitti. Hızlıca base atalım. Şimdi Lich Boğan'ı da aldım. Sırada böyle ne alabilirim diye düşünüyorum. Vadi Yaran'ı bir yapıştıralım. Aslında Vadi Yaran'ı Lich Boğan'dan önce de alabilirdim bence. Ama sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi mayın zaten çok kısa sürüyor dönmesi. Ne yapıyor bizim takım? Keselim bunu abi. Gördüğünüz gibi bekleme süresi çıktığımızdan dolayı biraz yavaş dönüyoruz. Fizz bana oynarsa mayınlara oturur. Bunu bilsin. Şuraya da bir mayın atayım. Güzel. Bir de mavi alsam var ya harika olur. Kanka sana salmam onu biliyor musun? Güzel. Maviyi ben aldım. Şöyle niye herkes burada? Şöyle E ile dolaşalım biraz. Burada biri var mı? Var. Yok. Bizim burada olmasını bekliyordum. Şuraya bir mayın. Pink totemleri de kıralım.
Şöyle E'yi açarak gittim de gerek yokmuş E'yi açmaya. Şu anlık oraya gitmeyeceğim. Takımda bir şey yapacak gibi değil açıkçası. Şuraya da bir mayın. Şu anda base atacağım. Şu vadi yaranı erken alabilseydim harika olurdu bu arada. Alt koridora doğru ilerleyeyim. Samira devam ederse onu kesebiliriz. Bizde kim AFK kaldı? Yon AFK kaldı abi. Şunu keselim hızlıca. Güzel. Gayet güzel. Red'i Tristan alsın. Ben Blue'yu alayım, bana yeter. Gördüğünüz gibi süper bir şekilde girdik de onlar ölmedi. Bu biraz kötü oldu açıkçası. Yon'umuz AFK. Şu anda oyunu satıyor Yon. Şuradan bir görüş alayım. Her yerden görüşümüz olsun abi. Sole bir Q attım. Şöyle her yere mayınlarımı döşüyorum. Bir de çok yakın döşemiyorum çünkü rakip... Abi bir dakika. Fizi keselim. Kadimi alalım. Gayet güzel. Yon da geldi zaten. Hızlıca alalım bunu. Bir dakika. Şöyle eğimi açarak gitmek istiyorum. Şöyle Garen'i kesebilir miyim acaba birebir de? Kalabalıklar. Güzel. Şuraya bir mayın atayım. Bizimkiler bu arada oyunu bitiriyor. Rakip hala burada takılıyor. Derken gayet güzel. İstatistiklere doğru bir geçelim. Baktığımızda MVP'yi Karma almış. Onun haricinde kimse bir şey almamış. 32.600 hasar vermişim. Baktığımda da oyunda en çok hasar veren biziz. Güzel ve zevkli bir maçtı. Herkese iyi seyirler.